Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi bir ile beraberiz ve sizinle kariyerimize devam edeceğiz. Bugün tam on dördüncü bölüme geldik arkadaşlar ve Fiorentina'dayız, İtalya'dayız. Türkiye'de e, ardından İskoçya'da yaptığımız o güzel işlerden sonra şimdi de İtalya'dayız. Bir önceki videomuzda transferleri vesaire yaptık. Cin gibi takım kurduk. Şimdi ise devam edeceğiz ve inşallah Fiorentina ile ilk sezonda başarılar elde edeceğiz. Hemen videomuzun devamına geçmeden de bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Hemen nerede kalmıştık ona bakalım. Şöyle baktığımız zaman ligde ilk iki haftayı geride bıraktık. Fiorentina ikide iki yaptı ama Roma ve Napoli'de ikide iki yaptı. Onlar averajda bizden iyi durumdalar ve önümüzdeler. Başka da zaten ikide iki yapan takım yok. dört puanlı yaklaşık bir beş tane altı tane de takım var. E, lige böyle bir giriş yaptık. Hemen e, Avrupa'da vesaire yokuz zaten. E, gol krallığında Brozovic var. E, bizden kim var? Matheus Cunha var. İki maçta iki golle üçüncü sırada ki zaten gerçi hepsi üçer gol, e, ikişer gol atmışlar. Asistlerde Brozovic hem asistlerde hem golde zirvede. altı gol atmıştır Roma yanılmıyorsam. altı golün beşinde katkısı var. İkisini atmış, üçünü asistini atmış. Brozovic iyi bir orta saha oyuncusu. Ee, bizden asistlerde de iki asisti Lincoln görünüyor. Forvet oyuncumuz Lincoln. En iyilerde yine Brozovic zirvede ama arkasında bizden Lincoln, Cunha var. Ait Nuri'miz var. Bir de Napoli'den Zapata var. Maçın adamında yine bizimkiler var. Evet, önümüzde hangi maç var? Ayın on yedisindeyiz. Lazio maçı var. Bu Lazio maçında beraber oynayabiliriz. Hemen şöyle sesini kısalım. Beraber bir Lazio maçına çıkalım. Hatta Lazio maçının ardından kim varmış? Torino var. Arada gün farkı var. Oyuncu dinlendirmeye gerek yok. Rotasyona vesaire. Videomuza bir maçta giriş yapalım. Diatta yedeklerde Duncan. Tamam, güzel. Ama Diallo yedeklerden oyuna gelecek var mı? Var. Bonaventura, Meite. Tamam, güzel. Bernardeschi orada. Tamam, başka bir değişikliğe ihtiyacımız yok. <coughs> Maça başlayalım. Suarez ve David Neres kenarlarda etkili olursa eğer üçlü savunma oynuyor rakip. Artıları olabilir. Lincoln Correa attı ama Vedat Muriç. Tanıdık bir isim Vedat Muriç'ten gol yedik. David Neres devam etti. iki bir öndeyiz. <clears throat> Arkadaşlar videoya başlamadan önce üç bardak su içtim. Hala boğazımda bir kuruluk var. Anlamış değilim. Kanatları değiştir. Orta saha güzel, böyle devam etsin. İyi gidiyor zaten, bence hiç bozmaya gerek yok. Böyle devam edelim. O ne ya? Üst üste attık, üst üste yedik. Neyse ki galibiyetle bitirdik. Çok gol yiyoruz, anlamadım. Gerçi maçta zaten kafa kafaya. Matheus Cunha maçı bitirdi ama Vedat Muriç işte az daha bizim başımıza bela oluyordu. Şimdi ligde üçte üç yaptık. Torino bütün maçlar oynarsak ilerleyemeyeceğiz. Şurada bir Milan maçı gördüm. Kupa maçımız yoksa Milan maçına kadar ilerleyeceğim. Yok, kupa maçı falan da görünmüyor. Hep Serie A. O zaman e, bir devle oynayalım. Milan maçına gidelim. Bir de bakalım Milan'a kadar oynayacağımız üç e, maçtan ne çıkaracağız? Bunlar da önemli. Milan'la maçımıza çıkacağız ama moralimiz bozuk. Ligde kötü gidiyoruz. E, Torino'yu yendik ama ardından bakın Fiorentina nerede? Şuradaki Fiorentina ile iki iki berabere kaldım. Daha sonra Atalanta'ya yenildim ki Atalanta'da ikinci sırada, kendi sahamda yenildim. İlginç. Dördüncü sıraya kadar geriledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıkıntılar bizim için başlayacak ama Duvan Zapata. Asıl bu maç sıkıntılı. Milan'a karşı oynayacağız. Milan gibi bir rakibe karşı da bu kadar eksik fazla herhalde. A Oha, Suarez de sakatlanmış dört gün. Orta sahamın dinamosu yok. on dokuz gün. Oy, oy, oy. Buraya Diat da gelecek. İlk on bire Bernardeschi alacağız mecbur. Çift yönlü tamam. Duncan da burada. Aha, stoper yedeği de yok. Çilvila, Çilvila. Nallar diktik. Yani bu işin özeti bu. Jorge Pellistri ile yer değiştir. Diallo seni de buraya alacağız. Yani stoper yok. Sağ bek yedeği yok. Yedek stoper yok. Yedek sağ bek yok. Allah yardımcımız olsun. Haydi bismillah, iman gücüyle oynayacağız. Milan'da kimler var? Hakan var mı? Çalhanoğlu yedekte de yok. İsmail Bennacer var. Samu Castillejo var. Ante Rebic var. Eden Hazard. Acaba Thorgan Hazard mı Eden mi? Forvet oynatıyor ama Eden Hazard muhtemelen. Fabian Ruiz ve Frank Kessie de yine orta sahada sağlam oyuncular var. Ha. Defansa Nico Elvedi, Theo Hernandez.
Allah işimiz zor ama buradan çıkarsak helal olsun takımımıza. San Siro'dan sakat, yani bu kadar eksiğe rağmen galip çıkarsak olay olurdu ama çıkmayacağız gibi de duruyor. Nereye gittin Bernardeschi, gel şuraya. Neresi, gel şuraya sen de. Da şöyle göbeğe doğru bir oynayın bu el. Hepiniz yük, yüklenin anasını satayım rakip kaleye. Sol ağırlık verdik. Bernardeschi'nin yerine de Diatta bir oynasın. Yok abi, takıma yapacak fazla bir şey yok. O hamle şansımız zayıfladı. Lincoln ama Castillejo affetmedi. Tırıt tırıt. Hatayı nerede arayayım onu anlamadım. Bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Bir şeyleri eksik yapıyoruz ama neyi? Taktikle mi oynasak ya? Dur bakalım. Geniş oynayalım abi. Geniş alana sayalım ama defansif oynayalım. Yavaş tempoda normal, tamam, defansif yavaş tempo kontrata dönüştüreceğim arkadaşlar. Karışık. Hepsini karışık yap. Geç kanatlardan oynayalım biz yine. Güzel. Savunma yarı sahada karşılayalım. Sert savunma yapalım. Savunma normal olsun. Çok da düşük olmasın. Belki biraz az gol yeriz. Böyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Yoksa işimiz zor. Juventus maçı var mesela. Roma maçları var. Bunlar zorlu geçecek. Bakalım bu takımlara karşı nasıl işleyecek taktiğimiz. Bugün herhalde bana nazar değdi ya. Gerçekten kötü gidişlerimiz devam ediyor. Yine mağlubiyetler aldık. Taktiğin üzerinde bir daha oynadım ama ne kadar artısını göreceğiz. Bu önemli. Maç eksiği. Gerçi bizim de bir maç eksiğimiz var. Puan farkı altı oldu lider Napoli ile. Yani sıkıntılar çekiyoruz. Şimdi de Juventus'la oynayacağız. Ardından Roma maçları var. İnşallah e, son yaptığım pozitif etki eder takıma, yoksa işimiz gerçekten zor. Orada kanat var, Diatta var, Kayorge var. Şöyle başlayalım maç o zaman. Paul Lirola yedek yok, sağ bek. Paul Lirola gelsin. Sol bekin yedeği yok. Bragi. Bernardeschi'nin yedeği olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle göstereyim. Hücuma döndüm tekrar. Tempo normal, yaratıcılık normal. Geniş oynuyorum. Her iki kanatta vesaire. Takımı da full ofansif. Tamamen rakibe pres yapacağız. Pres futbol oynamaya başladık. Tam sağ pres, sert ve yüksek savunma. Önde kuruyoruz oyunu.
Umarım bunların artısını göreceğiz. E, haydi bakalım bir Juventus maçında neler yaşayacağız. Juventus oldukça güzel. Merih de orada. Martinez, Lukaku ikilisini de almışlar. Dybala da orada. Nasıl bunlar lider değiller? Anlamış değilim. David Neres, Lincoln. iki sıfır öne geçtik ama Pellegrini'den de bir cevap geldi. üç bir. Son dakikada attık ve yani ilk yarının son dakikasında attık ve üç bir öndeyiz. Luis gel dinlen. Meite gel. Golcülerimizin ikisi de devam etsin. Lincoln iki gol. Bir gol de David Neres. Brezilyalılar işi götürdü. üç iki kazanıyoruz Juventus'a karşı. Güçlü bir ekip Juventus ama kazanmasını bildik. Bizim galibiyet serileri yakalamamız lazım. Galibiyet almak değil, seri yakalamamız lazım. Yoksa bu sene oldukça zorlanacağız çünkü. Öyle görünüyor. Yalnız bir şey diyeyim mi? Benim kalemde sıkıntı var. Ben onu sezdim. Devre arasında kalecimi satıp yerine bir kaleci alabilirsem belki bir anda her şey lehime dönebilir. Çok gol yiyorum çünkü ve kalecim gelen her topu içeri alıyor. Sağ olsun hiç kırmıyor rakipleri. Bakacağız. Şu Zanoletti, Manoletti bunların hepsini listeye atmışım. Satamıyorum. A iki takımda da aslında satılacak oyuncu var mı? Ben bir ara onları da bir listeye koyayım. iki iki buçuk milyonluk oyuncular var elimde. Ne ederlerse artık e, oyuncu alıp üç buçuk milyon euro eksideyim. Vay malam ne, zaten oyuncu alamayacağız. Boş hayaller kurmaya başlamışız. Hadi bakalım. Roma ne durumda? Roma ligde ikinci durumda. Onlar da bizden iyiler. Juventus da üstümüzdeydi. Yaklaştık. Ama altı puanlık fark devam ediyor Napoli ile. Napoli ile olan maçımızı kesinlikle almamız lazım. Farkı bir dokuza çıkarlarsa işimiz zor. Bakın kalecinin morali çok bozuk çünkü çok kötü oynuyor. beş doksan ortalama var. Sadece bir maçta gol yememiş. Yani Bartolomeo Dragowski seni böyle beklemiyordum dostum açıkçası. Josip Ilicic, Pasalic, Pellegrini, Kastrop, Spinazzola. Etkili. Güzel bir takımları var. Ama biz de maça güzel başladık. Devamını getirelim. David Neres takımın gol yükünü çekmeye başladı. Aslanım. Martinez Quarta. Konate de kötü. Seni değiştireceğiz mecbur. Allah yardımcımız olsun. Bernardeschi değil mi? Hatta Bernardeschi alalım. Haydi koçlarım. Şu maçı alın. Roma da üstümüzde çünkü. Ne kadar yaklaşırsak o kadar iyi be canlar. Yapmayın ya. Yapma be. Yapma ya. üç üç. üç defa öne geç. üç üç maç.
Yok arkadaş, bizim kaleci değiştirmemiz lazım. Bizim ne varsa kalecide var. Yedek kalecimiz zaten çöp. Kiralık kaleci mi buluruz bilmiyorum ki. Vallahi zor ya, moralim bozuldu. Kaleciden kaynaklı, ona emin oldum şu an. Kaleci düzelttiğim anda, iyi bir kaleci aldığım anda gümbür gümbür. Eminim artısını göreceğim. Gol atmakta çünkü sıkıntı çekmiyorum. Bu, bu ne? Benim oyuncular ha zaman istiyorlar ya. Tamam al geç al al. Luis oğlum sakatlanma, gözünü seveyim. Bak ihtiyacımız var. Şöyle bir bakalım durum ne oldu şimdi. Puan farkı sekize çıktı mı? Napoli aldıysa çünkü sekize çıkacak. Ondan sonra işin yoksa takıl peşlerine, aynen durum vahim. sekiz para çıkmış. Roma'yı önüne açtırmadık ama kıran kırana bir mücadele var aslında. Şuranın arasında dört puan var. Ve Napoli biraz açtı. Onun dışında hallolacak gibi duruyor. Bu Napoli maçımız ne zaman ya? Oo, Spe Spezia'dan sonra Napoli maçı var. Heyecanlı olacak. İlerlemeye devam edelim. Napoli ile puan farkı on bire çıktı. Gerçekten Napoli kaybetmiyor. Biz de iki maç güzel gidiyoruz. Ondan sonra batırıyoruz. Bakın şurada mesela iki galibiyet üst üste aldım Parma ve Hellas Verona'dan ama ondan sonra e, Benevento ve Spezia birine yenildim, birine berabere kaldım ki. Yani çok zayıf takımlar ya. Gerçi buradan takımları göstermiyor ama kağıt üstünde acayip zayıf takımlar. İstatistiklerde de zaten şöyle e, gördüğünüz gibi mesela on yedi şuta dört şut, kaleyi bulan beşe bir ama bu maçlarda biz yenildik. Diğer maçta bundan farksız ama orada da berabere kaldık. Kalecim sakat. Zaten gerçi kalecim zayıftı ama bu kaleci en azından dört maçta sadece iki gol yedi. dört maç oynadı, iki gol yedi. iki maçta birer tane gol yedi yani. altmışlık olduğu halde e, Dragowski'den şu ana kadar daha iyi verim almış gibi görünüyoruz. <coughs> Kaleci faktörü de demek ki çok önemli. Duvan Zapata, Marco Marco Reus, Arkadiusz Milik, Rossi, Zielinski, Lobotka, Maksimovic, Koulibaly, Manolas ve Rui. Meret var kalede. Meret de güzel kaleci. Bu maçı yenilirsek zaten bitti. Bizim hiçbir şampiyonluk umudumuz kalmaz. Puan farkı on dörde çıkacak. Kazanırsak eğer puan farkı on birden sekize düşecek. O zaman ne diyeceğiz? Bir umut. Yani bir umudumuz olacak e, şampiyonluk için. Hadi bakalım. Matheus Cunha'nın yerine Kai Jorge'yi alacağım ya.
Evet, ikinci yarının başında hemen golü yedik. Neyse ki Kai Jorge oyunu aldık, güvendik. Bizi ipten aldı. doksanda maçı kazanıyoruz. Tam tepki verecektim, fark etmişsinizdir ama neyse ki maçı kazanmayı bildik. Yine Brezilya yıldızları, Brezilya'nın çocukları bize maçı kazandırdı. Lincoln ve Kai Jorge'nin golleriyle kazanmış bulunuyoruz. Yani çok iyi de gitmiyoruz. Kötü de gitmiyoruz. Bilmiyorum ki, bir şeyler yapıyoruz ya. dokuz, dokuz, sekiz, otuz altı, yirmi. Enteresan bir sezon oldu. Ee, bizim için yani iyi başlayacak gibi göründük ama şurada gördüğünüz gibi sekiz puan fark var. Diğerleri de otuz beş, öbürleri de çok bir fark yok aslında da. Devre arasında iyi bir kaleci alırsam belki bir de ofansif orta saha alıp da acaba ee, üçlü orta sahaya dönebilirsem de değişiklik olabilir. Bunlar hepsini devre arası karar vereceğiz ama yani Inter'le maçımız var mı? Şöyle bir bakayım. Inter Reis ile maçımız ne zaman? Inter, Inter, Inter. Udinese, Bologna, Sassuolo, Cagliari, Inter. yirmi üç Aralık'ta. Bir de Inter maçını oynayalım büyüklerle. Hem Inter maçına kadar da ne, nasıl bir duruma geleceğiz onu da görelim. Ardından videomuzu sonlandıralım. Bugünlük bu kadar diyelim. Inter maçına hazırız ama şöyle bir bakayım, ligde biraz toparladık. Güzel gittik. Son maç bir bozukluk. Ee, kim neydi ya? Cagliari'ydi herhalde. iki sıfır öne geçti. iki sıfır geriye düştüm ama iki iki kaldım. seksen iki ve seksen dörtte attığım gollerle. Şöyle bakalım. Aynen Cagliari'ymiş. Onun dışında Udinese, Bologna, Sassuolo ile yendim. Napoli zaten beraber izledik. Biraz bir takım randıman tuttu gibi ama e, puan farkını en azından Napoli ile dörde düşürdük. Transfer sezonu var. Belki takıma bir yapacağım takviyelerle daha başka bir e, hal alabiliriz. Yani ikinci yarıya en azından umutlu giriyoruz. E, umudumuz var. Inter üst üste galibiyetlerle geldi. Onlar da bir puan bizim arkamızdalar. E, şimdi sıra Inter'de. Dragowski'ye gerek yok. Bu kaleciyle oynayacağım yine. Bu fena değil. dokuz maçta üç defa gol yemeden bitirmiş. Biraz daha performans olarak iyi. Onun dışında eksik görünmüyor. Diallo burada tamam. Dimat'tan gerek yok. İdeal kadromuzda sahadayız. Yani bundan daha iyi çıkaracağım on bir yok. Sanchez, Pinamonti, Sensi, Rafael Guerreiro, Lazzari, Barella, Nico Barella, Radja Nainggolan, İştah kabartıcı güzel bir takım gibi duruyor ama neden bir daha yenmeyelim ya? Sezon başında yenmiştim diye hatırlıyorum. iki sıfır. Yani iki sıfır öne geçiyorum ve güvenmiyorum. Düşünün arkadaşlar. Bakın o heyecana kapılamıyorum. Çünkü çok gol yiyoruz nedense. Biraz bir kaleci değişikliğinden sonra sanki hafifledi ama yine de dikkat etmek lazım. Suarez'in yerine Diallo gelsin. Bonaventura gibi tecrübe var. Oraya alalım. İkinci araya da böyle devam edelim. iki sıfır öndeyiz. Rajan Nainggolan attı. Bitir. Bit be, bit be. Vallahi ödüm koptu yiyeceğiz diye ya. Şuna bak. yirmi yedi şuta dört şut. Ne kadar pozisyona girdiğimize bakın. yedi şut çekmişiz kaleyi bulan. Bir tane çekmişler. Zar zor iki bir yendik. Onları sene başında da yenmiştik. Sezonun ilk maçı diye yanılmıyorsam. Inter maçı mıydı? Ya biri ya ikisiydi. Orada da yine Inter'e yenmeyi başarmıştık. Güzel oldu. En azından transfer dönemine geçeceğiz herhalde. Başka maç var mı? Şöyle bakayım. Ha, otuz Aralık'ta bir de Lazio maç var. Ondan sonra transferlere geçeceğiz. Zaman daralıyor. Rakiplerimizin maçları eksik ama acaba ikisi mi oynuyor ya? Öyle bir güzellik yaparlar mı? Yok tabii çok takım oynamamış. İkisi oynasaydı iyiydi. Evet, takviye yapabilirsek devre arasında bir takviye yapacağız. Ondan sonra da inşallah sezon sonuna yürüyeceğiz. Şampiyon olacağız mı bilmiyorum. Taktiği değiştirirsem olabilir. Ama ben bu taktiğin üzerinde ısrar etmek istiyorum. Bence taktikten değil oyunculardan yana benim sıkıntım var. Bunu çözebilirsem eğer şampiyonluğa doğru yürüyeceğiz inşallah. Hadi o zaman e, tadından bırakalım. Bir sonraki videomuz için de eğlenceli anlarımız kalsın. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.